Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere poğaça tarifi yapıyorum. İlk başta malzemelerimiz: bir su bardağı dolusu ılık süt, bir su bardağı dolusu ılık su, iki yemek kaşığı toz şeker, iki tane yumurta, sarısını üzeri için ayırdım, beyazını hamur için kullanıyorum. bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, altı su bardağı un. Malzemelerimizi saydığımıza göre tarife geçelim. Evet arkadaşlar, uygun bir kabın içerisine önce sütümüzü koyuyoruz. Sonrasında suyu ilave ediyoruz. Mayamızı döküyoruz. İyice karıştırarak aktif hale getiriyoruz. Mayayı aktif hale getirdikten sonra yarım bardağından birazcık fazla sıvı yağımız var, ilave ediyorum. Tekrar iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Sonrasında yumurtaların akını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ederek karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra unumu ilave etmeye başlıyorum. Her zamanki gibi unumuzu kontrol ederek koyalım arkadaşlar. İlk başta yarısını koyuyorum ve spatula ile karıştırıyorum. Spatula ile karıştırdıktan sonra unumun tamamını ilave ediyorum ve elimle yoğurmaya geçiyorum. Her zamanki söylediğim gibi arkadaşlar, yumurtanın büyüklüğüne göre, bardakların büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un miktarı değişebiliyor. O yüzden un ekleyebiliriz. Un eklersem de sizlerle paylaşacağım inşallah.
Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şöyle güzelce pamuk gibi bir hamur oldu arkadaşlar. Hamurumuz biraz yumuşak olursa poğaçalarımız daha güzel ve daha yumuşacık olur. O yüzden yumuşak olmasına dikkat edelim. Toplamda yedi su bardağı un kullandım arkadaşlar. Şimdi hamurumun üzerini kapatıyorum. Kabarana kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kırk dakika sonra hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi maya kokusunu alıyorum. Daha sonra yumaklara ayırıyorum. Evet arkadaşlar, tepsimi yağladım. Şimdi hamurumu bezeler haline getiriyorum. Mandalina büyüklüğünde eşit parçalara bölerek bütün hamurlarımı bu şekilde beze yapıyorum. Bütün bezelerimi yaptım, tepsiye koydum. Şimdi beş dakika dinlendirdikten sonra açmaları yapmaya başlıyorum. E, toplamda bu tariften tam on sekiz tane çıktı. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Açmaları yapmaya başladım arkadaşlar. Şimdi masamın üzerine aldım. Parmak yardımıyla açmaya çalışıyorum. İnanın merdaneye, oklavaya gerek yok. Şöyle güzelce açıyorum. Açmış olduğum hamurun içerisine oda sıcaklığındaki tereyağını sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Şimdi hamurumun kenarından şöyle kıvırıyorum. Açılmasın diye mayalandıkça açılacaktır. Kenarlarını kapatıyorum. Sonrasında biraz uzatıyorum. Uzatmış olduğum hamuru bir kenarından kıvırarak açma şekli veriyorum. Tekrar ucunu birleştirerek şöyle açma modelini verdiğimiz hamuru tepsiye koyuyorum. Açmaları hazırladım arkadaşlar. Tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzerini kapatarak on beş dakika tepsi mayası yapıyoruz.
Açmaları on beş dakika mayalandırdım. Şimdi yumurtanın sarısına bir yemek kaşığı süt koyarak açıyorum. Açtıktan sonra açmaların üzerine sürüyorum. Bütün hamurların üzerini yumurta sarısı ile kapatıyoruz. Daha sonra üzerine çörek otu ve susam serpiştiriyoruz. Çörek otu ve susamla da süsledik açmalarımızı. Şimdi yüz yetmiş derecede ısıttığımız fırına pişirmek üzere gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, açmalarımız pişti. Altı da üstü de gayet mükemmel oldu. Alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Her fırının pişirme derecesi tabii ki ayrı olduğu için size süre vermiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kızarık hem yumuşacık. Şöyle iç dokusunda sizler için gösteriyorum. Gayet mükemmel oldu arkadaşlar. Yapanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Gerçekten e, misafirlerim geldiği zaman özellikle beğeni alan bir tarifimiz. Sizlerle de paylaşmak istedim. Tamamen evinizdeki malzemelerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma destek olduğunuz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.